Oğlum ya. Bizi daha güvenli bir yere attılar ha. Merak etmeyin beyler. Bir gün buradan çıkacağız. Öf. O. Adam öldü la. Bak yanlışlıkla kendimi öldürdüm. Çıkayım derken. Keşke atırsızı bu burada olsaydı. Atırsızı kim la? Tanımazsın sen, boşver. Poyraz'da ben tanıyorum. Aa, Efe bunlar bizimkiler değil mi? Harbi lan bunlar bizimkiler. Bir şey mi yiyordun sen? Evet. <laughs> Neyse ben mega kutuları kırıyorum o zaman. Çekiçle. Tak. Aa kırıldı herhalde. Dıdıdın. Aha kaçtım lan. Kaçtım valla. O. Aa kafam. Ya bu ne oğlum? Tamam lan ben de o zaman gövdemle çıkarım. O. Gövdemle çıkarım lan. Adam gövdesiyle çıktı. Bu nasıl bir mantık? Tamam biz de çıkalım. Şöyle bam. Ben de çıkayım. Hoppa. Abi size yerini nasıl söyleyeceğim ben? Nasıl çıkabileceğimizi söyleyeceğim oğlum. Vallahi yoksa gebertirim. Aa vallahi ben bilmiyorum ya. Ben buralarda geziyorum. Ha tamam o zaman patronun yerine söyle. Yok abi onu söyleyemem. Ne demek söyleyemem? Söyleyemem bayağı. Sana mı söyleyeceğim? Bana söyleyeceksin lan. Söylemiyorsan sen bilirsin. Söylemiyorum lan. Tamam lan işini bitireceğim senin. Bekle sen. Demek o zaman öyle he. Demek o zaman öyle. O, o bir şaka yaptım, vurma. Söylemeyeceğim ama. Lan yürü git. Hala söylemeyeceğim diyor ya. Parçalarım seni burada lan. Seni parçalarım burada. <sighs> Hala söylemiyor ya. O ne öyle? Orada başka... Bizimkiler nerede? Gelecekler onlar. Ar- arkada kaldılar. Ne için ki? Yerde bir şeyler olmuşlardı da onları topluyorlardı. Ulan şimdi öldürdük, öldürdüm lan sizi. Kaç kişiyi öldürdünüz siz bakalım. Siz ne ya? One Punch Man! Nasıl da vurdum ama. Çok iyiydin oğlum ya. Vallahi senin gibi birini bulmak daha zor olur.